Yürüyordum. Yürüdükçe de açılıyordum. Evden kızgın çıkmıştım. Belki de tıraş bıçağına sinirlenmiştim. Olur olur. Mutlak tıraş bıçağına sinirlenmiş olacağım. Otların yeşil olması, denizin mavi olması, gökyüzünün bulutsuz olması pekala bir meseledir. Kim demiş mesele değildir diye, budalalık. Ya yağmur yağsaydı, ya otların yeşili mor, ya denizin mavisi kırmızı olsaydı? Olsaydı o zaman mesele olurdu işte. Çikolata renginde bir yaprak, çağla bademi renkli bir keçi gördüm. Birisi arkamdan şşt dedi. Dönüp baktım. Yolun kenarındaki daha boynu posunu almamış taze deve dikenleriyle karabaşlar erik lezzetinde bana baktılar. Dişlerim kamaştı. Yolda kimsecikler yoktu. Bir evin damını, uzakta uçan bir iki kuşu, yaprakların arasından denizi gördüm. Yoluma devam ederken şşt şşt dedi. Dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakamadım. Olabilir, gökten bir kuş hişt hişt ederek geçmiştir. Arkamdan yılan, tosbağa, bir kirpi geçmiştir. Bir böcek vardır belki şşt şşt diyen. Şşt dedi yine. Bu sefer belki de isteksizlikten dönüp baktım çalıların arasına. Birisi saklanıyormuş gibi geldi bana. Yolun kenarına oturdum. Az ötemde bir eşek otluyor. Onun da rengi çalabademi, ağzı, dişleri, kulakları, boynu ne güzel. Otluyor. Otları adeta çatırdata çatırdata yiyor. Belki de bu çıtırtılı çatırtılı sesi şşt şşt diye duymuşumdur. Eşeğin ot koparışının sesinden apayrı bir ses, şşt, şşt, şşt dedi. Hani bazı kulağınızın dibinde çok tanıdığınız bir ses isminizi çağırıverir. Olur değil mi? Pek enderdir. Belki de kendi kafanızın içinden sizin sevdiğiniz, hatırladığınız bir ses, ses olmadan sizi çağırmıştır. Olabilir. Birdenbire güneşi buluta benzemez, garip ve sarı bir sis kapladı. Bir kirli el, çalabademi eşeğin sırtından bir kumaş çekip aldı. Her zamanki kül rengi, yer yer havı dökülmüş eski mantosunu giydirdi eşeğe. Yola indim. İstediği kadar hiç desin. İsterse sahici, sulu bir dost olsun. İsterse kimseler olmasın. Kendi kendime kulağıma hişt hişt diyen bir divane olayım. Ben aldırmayacağım. Belki bir kuştur. Belki tosbağadır. Belki de kirpidir. Belki de yakın denizden seslenen bir balık, bir canavardır. Karabataktır. Mihaleki kuşudur.
İyisi mi ben kendim hişt hişt derim. O zaman tamamı tamamına pek hişt hişt sesine benzemeyen, benzemesin diye uğraştığım bir mırıldanmadır tutturdum. Birdenbire önümde bir adamla bir kadın gördüm. Kalpazankaya yolunu sordular. Üstündesiniz dedim. Sanki yol hareket etti. Yürümediler. İki adımda benden uzaklaştılar. Koyunların arasına yüzü koyun uzanmış papazın oğlunu gördüm. Yüzünden aptal, çilli horoza benzer bir mahluk kalktı. Ağzının salyasını sildi. Kuzuyu bacaklarından tuttu. Kuzuyla yere yıkıldı. Kuzuyu burnundan öptü. Papazın oğlu çirkin, aptal, otuz birli bir yüzle baktı. Şimdi bir çiçek tarlasındaydım. Bana hişt hişt diyen mutlak bir kuştu. Vardır böyle kuşlar. Cık cık demezler de hişt hişt derler. Kuştu kuş. Bir adam yer belliyordu. Belin demirine basıyor, kırmızıya çalan bir toprak altını üste aktarıyordu. Merhaba hemşerim dedi. Oo, merhaba dedim. Tekrar işine daldı. Hişt hişt dedim. Aldırmadı. Bir daha hiş dedim. Yine aldırmadı. Hızlı hızlı şişt şişt şişt. Buyur beyim dedi. Bir şey söylemedim dedim. Küçük parmağını kulağına soktu. Kaşıdı, çıkarıp parmağına baktı. Belin sapına siler gibi yaptı. Şişt şişt dedim. Yüzünü göğe kaldırdı. Kuşlara baktı, denize baktı. Dönüp şüpheyle bana baktı. Bu sene enginarlar nasıl dedim. İyi değil dedi. Baklayı ne zaman keseceksin? Daha ister dedi. Nefes alır gibi şşt dedim. Yine şüpheyle denize, şüpheyle göğe, şüpheyle bana baktı. Kuşlar olmalı dedim. Benim de kulağıma bir hışırtı gelir ama dedi. Ne taraftan gelir? Zati bu sırada şu kulağım ağırlaştı. Bir yıkatmalı dedim. Benim de geçenlerde ağırlaşmıştı. Yıkattın mı? Yıkatmadım. Hacet kalmadı. Doktora gittim. Alıverdi. Pislikmiş. Çocuklar nasıl diye sordum. İyiler dedi. Dokuzdu, sekiz kaldı. Biliyorsun dokuzuncunun macerasını ya. Sus sus dedim. Yürekler acısı. Haydi alasmarladık. Hadi güle güle. Biraz uzaklaşınca şşt şşt. Bu sefer yakaladım. Bahçıvandı. Oydu oydu. Hadi hadi yakaladım bu sefer seni dedim. Yok vallahi dedi. Vallahi daha kesmedim bakla. Senden ne diye saklayayım? Parasıyla değil mi?
Sen değil misin hişt hişt diyen? Ben de duyarım bir ses ama bulamam nereden gelir. Nereden gelirse gelsin. Dağlardan, kuşlardan, denizden, insandan, hayvandan, ottan, böcekten, çiçekten. Gelsin de nereden gelirse gelsin. Bir hişt hişt sesi gelmedi mi fena. Geldikten sonra yaşasın çiçekler, böcekler, insanoğulları. Şşt şşt. Şşt, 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 şşt.